Değerli basın mensupları, çok değerli konuklarımız, akademisyen arkadaşlarım. Aşağı yukarı söylenebilecek her şey Sayın Karaca ve Sayın Kaboğlu tarafından söylendi. Ama somut bir örneklik taşıması açısından ben size 11 dakika önce yine OHAL Komisyonu'ndan aldığım sonucu gösteriyorum. Dosyanızın incelemesi devam etmektedir. Şöyle çekebilirsiniz. Ne kadar süre geçmiş üzerinden, müracaatımın üzerinden 4 sene 5 ay aşağı yukarı süre geçmiş. Burada iki büyük kurumun ne yazık ki büyük günahı var. Bunlardan bir tanesi bizim Anayasa Mahkememiz, diğeri de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bu sorun ancak bunların tutum değiştirmesiyle çözülebilecek bir sorun. Hukukçu arkadaşlarım çok güzel ifade ettiler. Düşünün, öyle yönetiliyoruz ki anayasa kuralları atlanıyor, kanun kuralları atlanıyor, yönetmelik tüzük düzeyindeki, mevkiindeki kurallar atlanıyor ve bir kurum, teamüller de atlanıyor ve bir kurum kanaati bunların hepsinin önüne geçiriliyor. İşte bu köy keyfi bir yönetimdir. Buna derinden ve kökten itirazımız var ve bir an önce bütün kurumların aklını başına toplamasını ve bu konuyu ciddiyetle ele almasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar, sağ olun.